Evet arkadaşlar, bugün FNAF birin ikinci gecesini oynuyoruz.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often. I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Ah.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
Ya Bonnie nasıl buraya geldi?
Uh, there are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors.
Anam doksan bir oldu şimdiden.
So if you find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
Aa, Bonnie gitmiş.
Uh, you might only have a few seconds to react.
Şurada.
Uh, not that danger, of course.
Ambiyans sesi de geldi.
Uh, I'm not implying that. Uh, also, check the curtains closed from time to time.
Ya, ben bir önceki bölümde buraya basmışım. Böyle olunca animatronikleri niye ilk defa ismi halüsinasyonları görüyorum.
The character in there seems unique in that he more active if the cameras remain off for long periods of time.
Videolarda görmüyorum ama önceden oynadıklarımda hiç görmemiştim.
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Freddy.
Uh, talk to you soon.
Bonnie. Reklam. Reklam bitti. Bonnie nerede acaba? Chica. Hey. Bonnie hareket etme. Sakın oradan gitme. Tamam şimdi Bonnie'nin ambiyans yok şu an. Kameradan Ay kalbim. Ay. Gölge. Ay o neydi be? Korkmam normalde ama ilk defa korktum. Reklam. İkide bir reklam giriyor be.
İşte Chica veya Bonnie hareket etti. Bonnie burada, Chica burada, Freddy burada. Anam kırk yedi olmuş elektrik. Ya bu niye kapalı? Bak kapıyı açtım, kesin ikisinden biri bir yere gelecek. Al işte be, Chica hareket etti. Bir bakayım. Bonnie burada. Chica burada. Hadi çık. Bak şuradan geleceksin, çıkacaksın. Şöyle. Foxy de çıkacak. Duyuyorsunuz, sahne sesi geliyor. Uf. Ay. Bonnie burada. Reklam değilmiş. Ee, saat üç, şarj yirmi sekiz. Allah Allah, Bonnie nerede? Allah Allah. Ya kapıyı açık tutacaktım. Kalbim yine indi be. İstemiyorum. Tam game over. Bu ne? Continue diyeyim. <laughs> Uf. Yine yine yine. Ya bu ne be? Reklamı da izledim, bir şey olmadı. Oyun bozuldu. Ha, reklamı buna mı izletti şimdi bu? Lan bakın. Reklamı şimdi kapatacağım. Allah Allah. Neyse, ikinci geceyi de bitiremedim. Bitirmeden kapatamam ama. Ah reklam. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Oynayamadım. Oynayamadım. Görüşürüz. Görüşürüz ya, oynayamadım. Abone olup <laughs> like atmayı unutmayın. Görüşürüz.